Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben geldim. Hoş geldim. Bilin bakalım kimle geldim. Evet. Bu sefer tekrardan Minecraft'tan geldim. Ee, çünkü az önce çektiğim videoya e, arkadaşım yorum yapmış. Şöyle bir yorum yapmış. Ee, kanka parkur yap demiş. Ben de e, ben de tamam dedim. Yorum yazmadım ama içimden tamam dedim. Ondan sonra başladım videoya. Ha arkadaşlar, bu arada oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumları yazın. Ben oynayacağım. Hadi gelin parkurumuza girelim. Arda, bu arada senin için yapıyorum. Yani başkaları da isterse onlar için de yaparım. Arkadaşlar, başkaları dediğim sizsiniz. Penguen ortasından yapalım bence. Penguen. Aa, ben level üçte miydim? Ben penguen bölümünde e, bir harita oynamıştım. Onu da birinci bölümü geçmiştim diye hatırlıyorum. Ne haber kanka? Kafan çok küçükmüş. Kafan, kafan küçük, göbeğin şişko. Nasıl bir mantık? Hadi gelin parkur yapalım. Başladık. Aa, dur. Koşmayı unuttum. Şöyle hop hop. Şöyle hop. Şöyle hop hop. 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 Hop hop. Şöyle hop hop. Hop. Ve bir, bu, bu kadar kolay mıydı? Neden bu bu kadar kolay? Next level. Aa, işte bak bu azıcık daha zor. Azıcık ama. Hatta bildiğin hiç zor değil. Şöyle. Hop. Şöyle. Ah dur. Az daha düşecektim. Bum. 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 Hadi. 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 Güzel. Hop. Bum. Buradan şuraya atlayabilir miyim? Denemekten zarar gelmez. Ya Allah. Bismillah. Oo! Hiçbir zarar gelmedi ve başardım. Başaramamışım. Aa, zıplama tuşuna basmadım ya. Bazen öyle oluyor arkadaşlar. Zıplama tuşuna basıyorum, zıplamıyor. Bazen öyle hatalar oluyor. Ee, neyse. Şöyle hop. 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 Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Ah. elli abonede canlı yayın yapacağım. Ah. Neyse. Hiçbir şey olmaz. Sakinim. Sakinim. Ah. Bak yine zıplamadı. Aha. Zıplıyor. Vallahi zıplıyordur.
Hop hop dur. Hop dur. Hop hop dur. Şöyle hop güzel. Şöyle hop güzel hop. Hop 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 güzel gidiyorum. Süper gidiyorum. Aa! Bak. Oyun. Sinirimi zıplatma. Şu tekliye gitsem ne olur? Tekliden hop hop. Aa. Daha kolaymış. Aa. <laughs> Kocaman tek blokluk yerden geçememişimdir. O sırada buradan geçmişimdir. Aa. Üf. Aa. Ben ne yapıyorum ya? Bazen kafam karışıyor arkadaşlar. Özür dilerim. Bum. Hop. Aa. Zıplamadığım zaman geçiyor. Zıpladığım zaman da geçmiyor. Bu nasıl bir mantık? Hop. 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 Şöyle hop. Ha. Hop. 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 Güzel. Hop. Güzel. Hop. Güzel. Hop. Güzel. Aa, bu ne be? Gümüş madalya. Neyse alayım. Güzel. Diğer bölüme geçtim. Woo, next level. Ben parkurda kötüyüm demiştim de. İyiymişim ha. Aman. Aa. Buradan daha buraya zıplayacağım. Allah Allah. Dur olmadı. Fazla git. Fazla gittim. Hop hop hop. Güzel. Şöyle hop. Şu a. Neyse hop hop hop. Allah Allah. Uh! Uh! Birden ta ikincisinden nasıl atladım ben? Bir de geniş ha. Nerede bitiyor? Aha ta orada bitiyor. Uzunmuş ha. Yolum daha uzun. Bir de checkpoint de yok. Sıkıntı o. Checkpoint de yok. Ah dur düşecektim az kalsın. Az kaldı güzel. Ah, ah zıplamadı da geçtim sonunda. Huhu, huhu. Şöyle ben o riski almayacağım ya. Ben bu tek blok riskini almayacağım. Sonra düşerim falan. Allah! Ah, Allah'ım ya Rabbim. Çok korkutucu. Arkadaşlar sonuncuda neden düştü? Sonuncuda neden düştün? Ah, neyse çok da ses çıkartamıyorum. Ablam kızıyor, anneannem kızıyor. Annem evde değil, pazarda. Zaten annem bir kere evde oturursa şaşarım. Neyse. Aa, bak. Sinirimi bozma. Neyse. Hop. Hop. Ben az önce buradan ta ikincisini atlamış. Oha. Gene yaptım. Az önce... Neyse ben konuşmuyorum. Ben konuşunca başıma bir bela geliyor. Arkadaşlar ben biraz odaklandım. Konuşmayacağım için özür dilerim.
Aa! Pardon. Ya, öf. Neyse, konuşmayınca daha çok ölüyorum. Şöyle arkadaşlar. Aa! Ya üç kere aynı yerde nasıl ölebiliyorsun ya? Üç kere aynı yerde nasıl ölebili... Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya Rabbi. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Çünkü elli abonede canlı yayın yapacağım. Çünkü elli abonede yapabiliyorum. Ah. Şöyle hop. Hah. Uh. Tekrardan aynı yere gelmek istiyorum. Buralara çoktan geldim. Ya az önce tekte geçiyordum. Sonra ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum dur. Başka bir parkur haritasında oynayacağım. Bu ne be? Parkur yarışı mı bu? Parkur yarışı. Tamam. Parkur yarışı oynayayım. Ne? Herkesin kazanacağım. Bak bak. Yarışacağım kişiye bak. Ezik. Allah. Allah. A Adam iyi parkurcuymuş. Allah. Ya arkadaşlar oradan kolay gibi gözükebilir de çok zor yani. Bak hem ileri gidip hem kamerayı ayarlayıp hem de zıplıyorsun. Çok zor bir şey. Bak. Hem böyle ileri gidip zıplayıp ekranı kontrol ediyorsun. Adam nerede? Oho, adam gitmiş. Adam adam pro parkurcu ya. Bildiğin pro parkurcu. Aa, bari checkpoint alsaydım. Aa. Oh, dur. Arkadaşlar ben biraz sessiz olacağım. Özür dilerim ama. Allah'ım. Allah'ım. Ama az önce biraz ilerledim. Gördünüz değil mi? Ne, ne oluyor lan? <laughs> Doğar doğmaz karşıma bu tip geldi ya. <laughs> Kardeşim senin kaç tane yüzün var Allah aşkına? Neyse. Arkadaşlar ben bir videoyu bitireceğim. Yeter bu kadar.
E, çünkü on beş dakika sonra tabletim kapanacak. Ama videomu yine aynı yerde kapatmak istiyorum da en şeylerini dünyaya nasıl yap yapabildiniz ya? Aha, güzel. Güzel. Tekrardan şöyle F beşte bitireceğim. Hı. Şöyle bakayım. Şöyle ayarlardan. Gel kanka gel video. Ee, güzel. Arkadaşlar abone olup like atmayı, bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye. Bye.